Malumunuz Kur'an'da elli altı yerde olacak yanlış hatırlamıyorsam temel iki kanat ilke belirlenir. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. İman eden ve salih amel işleyen kimseler. Bunların inanmakla değil, yaşamakla alakalı olduğunun altını çiziyorum. Zira Kur'an itikat kitabı değildir, hayat kitabıdır. İman dediğimiz şey ahlaktır. Güven vermek ve güvenilmek. Onun için Allah mümindir. Allah itikad ettiği için mümin değildir. Neye itikad edecek? Ha? Allah'ın bir ismi de mümindir. El-Mu'min, El-Muheymin, El-Aziz, El-Cebbar. Okuyorsunuz Haşr suresinde. Dolayısıyla Allah ahlak sahibidir. Yani kafasına eseni yapmaz. İlkeleri var demektir bu. İlkeleri var. Onun için Allah'ın ilkeselliğine ahlak denmez, edeben denmez. Çünkü ahlak hilkati olan, hilkatse yaratılmış olan için kullanılır. Sadece bu edep açısından böyledir. Ama Allah ilkeli bir Allah'tır. İnne Rabbi ala sıratı müstakim. Hud elli altı. Benim Rabbim sıratı müstakim üzeredir. Demek ki Allah sadece bizi doğru yola çağırmıyor, kendisi de doğru yoldaymış. Bu çok önemli. Gücüne yenilmez bir Allah var. Yani gücüne mahkum değil, gücüne hakim. Onun için gücünü, sonsuz gücüm var diye gücünü kafasına estiği gibi kullanmayan bir Allah. Niye? Takva sahibi. Huve ehlü't takva, Müddessir elli altı. Deminki de elli altıydı. Ve ehlül mağfira. O takva ehlidir. Kıvranmışlar da kıvırmışlar, kıvırmışlar da kıvranmışlar. Allah takvalıdır dememek için kıvırmışlar da kıvırmış. Gerek yok. Yani Allah'ı Allah'tan korumuşlar. Allah'ı Allah'ın kitabından korumuşlar. Niye? Allah takvalıyım ben diyor. Huve ehlü't takva. O takva, yani o sorumlu davranır.
Kimse hesap sorduğu için değil ki. Sorumlu davranmak için ille de hesap sorulmak gerekmez ki. Hesap sorulmasa da sorumlu davranana hasbi ahlak sahibi denir. Onun için ben Allah yakacak diye bazı şeyleri yapmayanlardan korkarım. Demek ki yakmayacağım dese senin elinden kurtulamayacaktık. Oysa ahlaki davranış hiçbir hesabı olmayan, arkasında hiçbir çıkar olmayan, mahza sadece bu iyidir, iyi olduğu için yapıyorum dediğin davranıştır. Öteki Ali bin Ebi Talib'in o güzel adamın dediği gibi tüccarın kulluğudur. Bu noktada iman ahlaktır dedik. Güven, güven veren ve güvene muhatap olan. Peki salih amel nedir? Eylemdir. Adı üstünde eylem. Yani dinin amacı, tüm dinlerin amacı aslında iyi insan üretmektir. İyi insan. Allah'ın tüm zamanlardaki barış dininin amacı da iyi insan üretmektir. Vahyin amacı akla yardımcı olmaktır. İbadetlerin amacı ahlaka yardımcı olmaktır. Dinin amacı insana yardımcı olmaktır. Yardımcı olmaktır, altını çiziyorum. Yardımcı. Onun için yani dinin amacı insan var ve insan iyi bir varlıktır özünde. İnsanı kötü eden birçok unsur vardır. İşte onlara mani olmaya çalışır. Bu da başta kendi güdüleri olmak üzere. Kendi alter egosu olmak üzere. Onları düzenlemeye çalışır. Onları yönetmeyi öğretir. Korkuyu yönetmeyi öğretir. Aşkı yönetmeyi öğretir. Şehveti yönetmeyi öğretir. Kini, nefreti yönetmeyi öğretir. Yani güdülerinizin size zarar vermesini, sizi bozmasını, kalibrenizi kaçırmasını, yani ayarınızı bozmasını engeller. Dolayısıyla bütün bunlar sonuçta iyi insan elde etmek için. Ve iyi insan dediğim gibi ahlaken güvenilir olan ve güven veren ve eylem olarak, zaten ahlak ne ki ahlaki o eylemdir. Eylemsel olmayan ahlaki, ahlakla ilgili değildir. Dolayısıyla bu anlamda iman eden ve salih amel işleyen, yani ahlakiliği hayat tarzı haline getiren ahlaki davranış.